Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
Arkadaşlar merhaba, benim hayatıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ekmek arası tavuk kavurma yapacağım. Malzemelerimi saymadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi tavuk kavurmam için malzemelerim 2 tane büyük tavuk göğsü arkadaşlar. Ben bunu ufak ufak doğradım. Güzel bir şekilde tavamda kavuracağım. Baharat olarak ise 2 tatlı kaşığı tatlı toz biberim, 1,5 tatlı kaşığı tuzum, 1 çay kaşığı körim ve yine 1 çay kaşığı kekik kullanacağım. Tavukları kavurduktan sonra arkadaşlar servis aşamasında ekmeklerimizin içerisine koymak için domatesimi, turşumu, soğanımı ve marulumu bu şekilde ben hazırladım. Şimdi kavurmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada yarım kahve fincanı sıvı yağ kullanacağım kavururken. Sıvı yağımı tencereme alıyorum. Tavuklarımı da ekliyorum. Güzel bir şekilde kavuracağım. Baharatlarını arkadaşlar tavuklar kavrulduktan sonra ekleyeceğim içerisine. Öyle daha güzel olacak. Ocağınızı arkadaşlar önce yüksek derecede açın. Tavukların her yeri beyaz olana kadar karıştırıyoruz. Ondan sonra altını kısık ayara getireceğiz. Kapağını kapatacağız. Ve yavaş yavaş pişmeye devam edecek.
Gördüğünüz gibi tavuklarımızı beyazlaşana kadar kavurdum yüksek ateşte. Şimdi ateşimi düşük dereceye alıyorum. Kapağını kapatacağım. Suyunu salıp tekrar çekinceye kadar yavaş yavaş pişecekler. Arkadaşlar tavuğumuz gördüğünüz gibi suyunu çekti. Altını kısmıştım. Güzel bir şekilde piştiler. Baharatlarını şu aşamada ekleyeceğim. Şöyle baharatlarını ekliyorum. Tadı da çok güzel oluyor. İsterseniz ekmek arası yapıp yiyin, isterseniz yanına pilavla, salatayla servis edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben ekmeğimi de keseyim. Şöyle yarım ekmeğimi keseceğim. Şöyle bunun yağında güzel bir şekilde ekmeğimi ısıtacağım.
Ocağımın altını kapattım arkadaşlar. Bunun sıcaklığı ekmeğimi ısıtmaya yeterli olacaktır. Şuraya da arkadaşlar oğluma çorba yapmak için bir parça tavuktan koydum. O da kaynıyor. Suyuna güzel bir çorba yapacağım. İçerisine de böyle bir iki parça soğan koydum. Tadını hafifletsin diye. Şöyle yağını da çekmiş oldu. Turşularımızdan, domatesimizden içerisine koyalım. Şöyle bolca soğanından. Başka bir baharat eklememize gerek yok arkadaşlar. Zaten içerisinde bolca baharatımız var. Şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde ekmeğimizi kapatalım. Bu şekilde tavuk kavurmamızı afiyetle yiyebiliriz. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.